Huzursuz bacak sendromu, özellikle akşam ve gece saatlerinde bacaklarda karıncalanma, çekilme veya yanma hissiyle kendini gösteren nörolojik bir rahatsızlıktır. Bu his, kişiyi bacaklarını hareket ettirmeye zorlar ve uykuya dalmayı zorlaştırır. Zamanla uyku kalitesini düşürerek gündüz yorgunluğuna ve yaşam kalitesinde azalmaya neden olabilir. Hafif vakalarda yaşam tarzı değişiklikleriyle semptomlar kontrol altına alınabilir. Düzenli uyku alışkanlıkları kazanmak, kafein ve alkol tüketimini azaltmak, hafif egzersizler yapmak ve bacaklara masaj uygulamak bu değişiklikler arasında yer alır. Bu önlemlerle birçok kişi rahatlama sağlayabilir. Daha şiddetli vakalarda ise ilaç tedavisi gerekebilir. Dopamin agonistleri, demir takviyeleri veya sinir sistemi düzenleyici bazı ilaçlar nöroloji uzmanı kontrolünde kullanılabilir. Tedavi süreci kişinin semptomlarının şiddetine ve eşlik eden diğer sağlık durumlarına göre şekillendirilir. Huzursuz bacak sendromu bazen başka sağlık sorunlarıyla birlikte görülebilir. Özellikle demir eksikliği, diyabet, böbrek hastalıkları veya gebelik gibi durumlar bu sendromun ortaya çıkmasını tetikleyebilir. Bu nedenle altta yatan nedenlerin araştırılması önemlidir. Bu bilgiyi kaydet çünkü bir gün ihtiyacın olabilir. Yorumlara farkındayım yaz, birlikte daha fazla kişiye ulaşalım. Takipte kal, huzursuz bacak sendromu ile ilgili daha fazla içerik geliyor.